Kusura bakma. Yani savun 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 bir yere kadar, bir yerden sonra da o zaman kendi vicdanımıza hesap veremiyoruz. Hata yapıyorsun kardeşim. Üslubun bozuk. 60 yaşında adamsın. Ne demek ya bu at yalanı bilmem yakışıyor mu sana? Kime dersen de. Galatasaraylı'ya bile desen deme. Onların seviyesine düşme. Şu gurur tablosunda bile, burada bile birilerinden intikam alma derdindesin. Sen bir kere şampiyon olsan seni düşünemiyorum ya. Ya konuşmayayım konuşmayayım diyorum. Yeter burama geldi ya. 3 Temmuz'da Zaman Gazetesi'ne röportaj veren, Aziz Yıldırım bırakmalı diyen adamı yönetime alıyorsun. Aynı gün bakın Tayyip Erdoğan da 3 dönem oldu. Bırakıyor diyen Hamdi Akın ne oldu? 13 dönem oldu Tayyip Erdoğan bırakmadı. Tek kelime debildin mi? Gidiyorsun bu kulübü menajerlere peşkeş çekti diyen Hulusi Belgü'yü yönetimine alıyorsun. Sus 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 sustukça buramıza geldi yani. Namussuz şerefsizim bak yalan söylüyorsan. Bana bugün gelip desen ki ya Ümit gel her şeyi unutalım gel bir görev al. Ben utanırım ya. Niye? Derim ki ya ben seni 6 yıl inanılmaz eleştirdim. Benim senin yanında olmam sana zarar verir. Derler ki bunları ne oldu menfaat mi bunları buluşturdu derler. Seni de korurum, kendimi de korurum, Fenerbahçe'mi de korurum. La bu Hulusi Belgü bu lafları söyledi sana. 3'te 0 yaparken bu kulübü peşkeş çektin dedi. 6'da 0 yaptın sen bunu yanına aldın. Bu lafları nasıl unutmadın ya?